Hazır aldık lavaşları. Şöyle Gül abla güzel mi?
Ama isimler çok karışıyor Gül Gül ya.
Valla. Valla. Gül abla senin adın bundan sonra Gül abla olmasın.
Vallahi.
Başka bir şey söyleyelim.
Gül demeyelim, papatya diyelim.
<laughs>
Papatya.
Papatya abla.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne istiyorsun?
Gül abla, papatya abla olur mu abla?
Mama mı? Dört tane aldık anne.
Koyayım değil mi?
Bence yeter.
Beş.
Tereyağımız var.
Bunu biberona koyalım gel.
Yağımız var. Kemiğimiz var. Kemik suyumuz var. Gül
Evet.
Beş tane biberon koyayım.
abla bize sütümüz var. Sütümüzü aldık.
Özlem ben yiyeceğim, ben hastayım valla, hiç şey yapmıyorum.
Hayır, sen alamayacaksın yemekleri. Süt aldık anne.
Gel.
Bir de şey
Heh, süt aldık.
Tabağa koyacağım.
bak Gül abla da böyle doğramış güzelce soğanları.
Bir, bir tabağa koyacağım.
Soğan sarımsak da ekleyeceğim şimdi.
Emine gel.
Tamam. Bol
Bu sana vereyim mi?
Çok güzel lavaş yapacağım.
soğan, evet.
Şey yapacağım.
Heh.
Gül abla tenceremiz de burada. Bunu bir yıkayalım güzelce. Bunu da yapacağım anne.
Oo, oo, onu çok merak ediyordum ben.
Değil mi? Şöyle büyük tencerede. Vallahi ben de ilk kez kullanıyorum ama bunun kapağını takmamışız.
Çok merak ediyordum. Nasıl olacak bakalım.
Bence çok güzel olacak. Gül abla bir de bunu yıkayalım hemen.
Heh, onu yıkansın.
Suda.
Suyunu.
Başka da bir de biberi yeter.
Evet.
Kapağını takayım ben de.
Tuzunu, kara